Merhaba, bugün tost makinesini kolay ve hızlı, pratik bir şekilde ekmek kırıntılarından temizlemenin yolunu göstereceğim. Bu yöntemi bilmeden önce ekmek kırıntılarını tostumdan bu şekilde peçeteyle alıyordum, almaya çalışıyordum daha doğrusu ama şu aralarından, yani şu kısımlarından kolaylıkla çıkmıyor, çok uğraştırıyor. Aralarında tıkanıyor. Eğer bunları da iyi temizlemezsek yanıyor ekmek kırıntıları zamanla ve e, hoş olmayan tatlar oluyor. Aynı zamanda sağlık açısından da doğru değil.
Tabii ben
Normalde böyle bu kadar çok ekmek kırıntısı biriktirmem tostumda, mutlaka temizlerim ama bu videoyu çekmek için biriktirdim ekmeklerimi. Evet, gördüğünüz bu kek kalıbı yağlama fırçasıyla
Tost makinemi temizliyorum ve inanılmaz kolay ve hızlı bir şekilde temizleniyor.
gördüğünüz üzere araları dahi nasıl güzel temizleniyor. O kadar kısa sürede temizleniyor ki bunu şu şöyle çektiğimiz zaman hemen içleri temizleniyor.
Deniyor.